Ekonomiyle ala- e, alakalı söylenecek bir sürü şey var. Ee, ekmek beş lira olmuş. İnsanlar geçinemiyor. TÜİK'in maalesef kalem, kalem oynatmaları sebebiyle asgari ücret üzerinde bayağı etki ediyor bu süreç. Ee, bu da alım gücümüzü kötü etkiliyor. Ee, Cumhurbaşkanı adayıyla alakalı benim herhangi bir fikrim yok. Zaten kim olursa olsun. Ee, herhangi bir şey değişmeyecek.
Neden öyle düşünüyorsunuz?
Rakip kimse direkt ona oy vereceğiz yani biz.
Rakip kimse direkt o.
Aynen öyle.
Gönlünüzdeki Cumhurbaşkanı adayı kim?
Ya ben daha objektif bakış açısıyla İmamoğlu'nu destekliyorum. Ama tabii ki Mansur Yavaş da olabilir. Kemal Kılıçdaroğlu da olabilir. Veya Altılı Masa'nın e, herhangi bir böyle kabul gördüğü, onay verdiği bir aday da olabilir. Herhangi bir sorun yok bizim için.
Peki ekonomiyi nasıl görüyorsunuz? Doların yükselişiyle Türk parasının değer kaybetmesini nasıl görüyorsunuz?
Ya şöyle bir durum var. Şu an dolar on sekiz seviyelerinde sabit bekliyor euro ile beraber. Ama kur korumalı mevduat hesabı bu sürecin bu kadar sabit kalmasını e, sağlıyor şimdilik. Oraya yüklenen büyük bir tutar var. Bu da e, dövizi sabit tutuyor şimdilik. O paket şu an yanlış bir politika ama o açıldıktan sonra dövizin çok daha yükseleceğini tahmin ediyorum. Zaten onların öngörüsü de bu şekilde. iki bin yirmi beş sonunda yirmi beşli rakamları öngörüyorlar.
iki bin yirmi beş
Evet. Yani ben öyle hatırlıyorum. iki bin yirmi üç sonunda da yirmi iki yirmi üçleri falan öngörüyorlardı. Bu rakamlar çok böyle şey geliyor artık bize. Ee, ne diyeyim ona? Çok böyle e, altlarda kalacakmış gibi geliyor bu politikayla. Çünkü herhangi bir adaletle alakalı ülkede e, adalet kurgusu yok. Döviz çekmek için öncelikle güvenli bir ortam oluşturmak gerekiyor. Bunu sağlayamadıkları için e, döviz çekemiyorsunuz. Kararları maalesef tek bir mekanizma üzerinden gerçekleştiriyor. Onlar veriyorlar. Böyle bir ortamda dövizin gelmesi imkansız. Şimdi ben yatırımcı olsam, parayı çekebilsem böyle bir ortamda nasıl getirip böyle bir yere yatırım yapayım? Yani güven vermiyor ekonomi, adalet. O yüzden çok daha yükseleceğini tahmin ediyorum.
O zaman yatırımcı gelmiyor mu Türkiye'ye şu an?
Ya şu an yatırımcı gelmiyor, haklılar. Çünkü bir herhangi bir şey yok yani. Olmadık sebeplerle başınıza bir ağ örülüp sizi hemen içeri alabilirler. Böyle bir durum söz konusu yani.
Korku mu var?
Ya tabii ki piyasada bir korku söz konusu. Bu korkunun da işte işte güven endeksi oluşmuyor maalesef. Uluslararası anlamda kimse sizin içerideki verdiğiniz kararlara ya da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin de e, orada verilen kararlara karşı tutumunuzu e, onlar bu şekilde yorumluyorlar bize. Şimdi turistler falan görüyor. Mesela Taksim İstiklal Caddesi'ndeyiz. Türkiye'nin belki de en yoğun caddesi. Burada mesela Türk görmekte zorlanıyorsunuz.
Peki yabancı politikayla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Şimdi politikayla alakalı benim yakın çevremde işte Yunanistan olsun, işte Rusya olsun, Amerika olsun veya Avrupa Birliği ülkeleriyle alakalı onlarla ikili ilişkilerimiz, şimdi bizim dostumuz kalmadı etrafımızda.
Rusya'ya yakınlaşmaya çalışıyoruz. Rusya dediğimiz devlet iki yüz sene önce bizim uçağımızı düşürüp otuz beş tane askerimizi şehit etti. Kime yanaşacağımız belli değil. Parayı kim veriyorsa şimdi Arap işte doğuya doğru yanaşmaya çalışıyorlar Arap coğrafyasına. Oraya da Tayyip e, Cumhurbaşkanı'nın kendi söylemi var. Para alan talimat alır diye bir sözü var. Para şu an geliyor, döviz sabit kalmaya çalışıyor ama bunun sonucunda biz nasıl tavizler veriyoruz ülke bazında? Yani böyle şeyler evet masa üzerinde konuşulmuyor. Şu an muhalefet de çok sert yaklaşmak istemiyor böyle şeylere ama bunların ülkenin geleceğiyle alakalı çok büyük sorunlar yaratacağını düşünüyorum ben şahsi olarak. Ben otuz yaşındayım. otuz yaşında bir vatandaşım, çalışıyorum sekiz on yıldır. Ee, bir şey almaya kalksan ömrünün on beş yirmi senesini sadece kredi ödemekle geçirmek zorunda kalıyorsun. Herhangi bir basit bir araba, sıfır araba dört yüz elli beş yüz bin lira bandına dayanmış. Herhangi böyle bir artı bir ev bir milyon, bir buçuk milyon lira seviyesine ulaşmış. Yuva kurmak isteyen milyonlarca genç var. Hayallerini gerçekleştirmek isteyen, artacak parasıyla işte kitap mı alacak mı, bir yeri gezip görecek mi, bir şeyleri denem, deneyimlemeye mi çalışacak? Bunların hepsi ekonomiyle alakalı şeyler.
Ümitsizlik var değil mi gençlerde?
Tabii ki ümitsizlik var. Yani şu seçim olmasa gerçekten benim birçok arkadaşım işte ilk fırsatını bulduğu anda yurt dışına, Almanya'ya, işte Fransa'ya kaçmaya çalışıyor. Gitmeye çalışıyor. Gidenler de var aralarında.
Zaten önce bir beyin göçü başladı.
Tabii ki. Yani şimdi doktorlarımız falan gidiyor. Şimdi <laughs> bugün bir kanun çıktı. İşte ayda üç defa randevu alabilecekmişiz.
Doktorlardan.
Evet, doktorlardan ayda üç defa randevu alabilecekmişiz. Şimdi doktorlarımıza işte giden gitsin tarzında bir tavırla yaklaştığımızda bunun dönüşünün nasıl olacağını biz kendi gözlerimizle görüyoruz burada. Ben yaklaşık, bakın ellerinde sorun var benim. Cildiyeye ben üç dört aydır randevu almaya çalışıyorum. üç dört aydır randevu alamıyorum cildiyeye. Sigortalı çalışıyorum. Normalde sağlık sisteminin benim gereksinimlerimi karşılaması gerekiyor. Ben hastayım yani. Bunun için sigortalı bir işte çalışıyoruz. Mantığı bu. Alamıyorum, randevu alamıyoruz. Özel hastaneye teşvik ediyorlar. Özel okullara teşvik ediyorlar. Yani bu sosyal devlet anlayışını oturtmadığımız sürece işte Kars'taki bir köydeki küçücük bir çocukla İstanbul'da varlıklı bir ailedeki küçük çocuğun şartlarını eşitlemediğimiz takdirde biz nasıl adaletten bahsedebiliriz ki?
Sosyal devlet olmuyoruz zaten.
Ya olmuyoruz zaten. Sosyal devlet olmuyoruz. Parası olan yaşıyor. Çok daha zenginleşiyor. Parasına para katıyor. Şimdi milyonum olsa yirmi, yüzde yirmi, yüzde otuzdan kur koruma mevduata hesabına koyarım. İşte faiz gelirse faiz, döviz artarsa döviz. Cebimi yine doldururum. Ama beş bin beş yüz liraya insanlar nasıl geçinebilir ki? Şimdi ekonomi üzerine söylenebilecek o kadar çok şey var ki insanlar bunu anlamıyor. Yani üzerine alacak kıyafeti yok. İşte vatan millet meselesine çeviriyorlar. Ya bu böyle bir şey değil. Artık bunu anlamamız gerekiyor. Ya vatan da biziz.
Millet de biziz.
Millet de biziz. Bu ülkeyi kalkındıracak olan da biziz. Biz düşünmemiz lazım, sorgulamamız lazım. Cebinde beş liranı, cebindeki beş lirayı başka birine verirken milyon kere düşünürken ya milyonlar gidiyor ya. İhaleler İşte yani açılıyor bir gecede devlet bankalarından krediler alınıyor. Ödenmeden, ilk taksit ödenmeden kat ve kat fazlasına satılıyor. Bunları niye sorgulamıyor kimse? Ha, bu insanların artık uyanması gerekiyor. Gerçekten kimsenin dayanacak gücü kalmadı. on beş yirmi milyon tane ne bu diye belirsiz mülteci aldı bu ülke. Yani sınır güvenliğimiz var sonuçta. yüz sene önce on beş on altı yaşında çocuk ya onlar da liseden mezun olmadan şehit olarak bu toprakları koru-, yani korumaya çalıştılar. Bu kadar mı değersizdi? O zaman niye savaştı bu insanlar? Niye biz binlerce şehit verdik? Niye kurşun kurşun çarpışacak derece, derecede şeyler oldu yani? Savaşlar, mücadeleler verildi.
Madem bu kadar gidecekler.
Madem bu kadar rahat bir şekilde satacaktık, o zaman hiç uğraşmasaydı bu insanlar. Savaşmasaydık, biz o çocuklar da yaşasaydı yani. Ya sömürge sadece toprağının işgal edilmesinden ibaret değil. Şu anda sömürülüyorsun sen. yüz euro ile adam bir maaşıyla geliyor, iki bin euro ile geliyor buraya, otuz altı bin T L yapıyor. otuz altı bin T L'ye gelip burada ahka-, ahkam kesiyor. Ya bir etrafınıza bakın. Yani biz şu an Avrupa'nın, Amerika'nın falan köleliğini yapıyoruz.
Peki şu, sizce işgal altında mıyız?
Tabii ki işgal altındayız. Savaş anında bile hiçbir ülkenin topraklarında on beş on altı milyon insan olmaz yani. E tamam, savaş vardı orada, belli bir süre idare ettik bunları ama bunların geri gitmesi gerekiyor.
Artık gitmeleri gerekiyor.
Yani şimdi bu adamlar baş kaldırsa, bakın ben burada çalışıyorum bir sokak arkada. Daha bu sabah kavga ettiler. Bıçaklayanlar mı dersiniz, ölenler mi dersiniz? Bunlar yarın öbür gün bizim vatandaşlarımıza, benim kardeşime, benim eşime yani müdahale edecekler. Veya özellik falan isteseler ne yapacaksınız?
yüz yirmi,
on milyon insanı nasıl durduracaksın?
yüz yirmi bin Suriyeli vatandaşlık verdi.
Şimdi bir de olayın o boyutu var ya, böyle bir şey olabilir mi abi?
Soylu geçenlerde açıklama yaptı.
Adamlar, adamlar sırf vergiye takılmamak için vatandaşlık seçmiyorlar yani. Vatandaşlık seçmiyorlar va-, vergiye takılmak için. Lan geliyor orada biz bu kadar mücadele etmenin bir anlamı yok. Yani bu Türk kimliğini taşıyorsun. Hani gurur duyuyoruz, her yerde gurur duyuyoruz. Türküz. Tarihimiz var, Osmanlı var. yedi yüz sekiz yüz sene dünyanın üçte ikisine hükmetmiş topluluktan bahsediyorsun. Bu kadar ucuz olmamalı toprağın. Gururun bu kadar ucuz olmamalı. Seni bu kadar kötü lekeleme, leke, yani sen şu an lekelisin ya. Avrupa'ya gidiyorsun, vize vermiyorlar. Niye? Çünkü kimse sana güvenmiyor. Çünkü sen Orta Doğu'nun bataklılığına dönmüşsün yani. O bataklığa seni de çektiler. Bu yanlış politikayla gerçekleşen bir şey. İnsanların oy kullanırken seçtiği kriterlere dikkat etmesi gerekiyor. Sadece eline bayrak alana, işte eline Kur'an alana, yani hoşuna giden bir mezhep olur, bir inanç olur. Bunun için oy vermemeli. Liyakat sahibi mi? Yani konumlara gerçekten adaletli bir şekilde dağıtacak mı? İşini hakkı olana verecek mi? Benim paramı doğru düzgün kullanacak mı? Biz ancak böyle kalkınabiliriz yani. Kim hayatından memnun ki? Kimse kusura bakmasın yani. Kimse hayatından memnun değil.
Memnun musun hayatından?
Memnun değiliz abla.
Ya bak bu çocuk kaç yaşındasınız kardeşim?
on yedi yaşındayım abi.
Memnunsun hayatından.
Değilim abi.
Sorun ne? Sıkıntın ne?
Ben konuşmak istemem daha da çok sorun var yani.
Konuşun kardeşim, bak sen konuşmazsan, ben konuşmazsam, biz konuşmazsak zaten bu düzelmez.
Herkes biliyor.
Siz gençsiniz, geleceği
Konuşmanız gerek.
Düzelmez abi zaten. Konuşsak da kimse dinlemiyor, takmıyor.
ama ülke ülke ülkeyi size emanet edeceğiz.
Ya ülkenin neresini bize emanet edecekler abla?
Bize emanet edecekseniz abla, o zaman Cumhurbaşkanlığının değişmesi lazım.
Sizce değişir mi?
Değişmez.
İnşallah değişir.
Değiş. İmkansız değişmez. Gene gene kazanacak.
Neyse size kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Gene değişmesi gerekiyor ama gene Recep Tayyip Erdoğan kazanacak
Değişmesi gerekiyor.
Neden değişmez?
seçimi. Ben öyle hissediyorum. Yani insanlar gerçekten çünkü aptal. Bizim insanımız çok aptal.
Bizim insanımız aptal.
Gerçekten aptal.
Neden aptal?
Düşünemiyorlar çünkü. Akıllı düşünemiyorlar yani insanlar.
Sizce yorulmadılar mı artık bu ekonomik sıkıntıdan gelen her günkü zamlardan?
Tabii canım, yorulmaz olurlar mı ya ben buradan biz Balıkesirliyiz.
Bence gelen zamların bunun devletle bir alakası yok. Çünkü burada şimdi araba üretimi durduktan sonra sen gelip bir tane on milyarlık Şahin'e yirmi milyar yazarsan, e bendeki Hyundai Accent'e de ben de elli milyar yazarım otuz milyarken. E şimdi insanlar hep diyor ki yok işte şuna zam geldi, buna zam geldi. Bizim insanımız kadar çıkarcı bir insan yok aslında.
Fırsatçılık mı var diyorsun?
Fırsatçılık var.
Neden yapıyorlar?
Ya şimdi mesela bu adam geldi arabaya zam yaptı. O diyor ben ona zam yaptıysam ben de ayakkabıya zam yaparım. O ona zam yapıyor, bu ona zam yapıyor. Her, herkes bir şeye zam yapıyor. Yani kendi insanımız yapıyor bunu. Yine kendi içimizde büyüyor bu şeyler. Hani herkes bir muhalefet olsun diye atıyorlar hükümete.
Yani
Hükümetin suçu da kim koyuyor ki bu zammı? Herkes kendi işinde yapıyor bu işi.
vatandaş kendi içinde mi yapıyor?
Vatandaş kendisi yapıyor. Yani sen on milyarlık arabaya otuz milyar yazarken işin acımıyorsa başkası başka bir şeye zam yaparken niye zam geldi işte ben geçinemiyorum diyorsun. Vallahi ben geçiniyorum. Hiç de bir sıkıntım yok yani.
Kaç lira maaş alıyorsun? Kaç lira maaş alıyorsun?
Ben beş, e, altı bin üç yüz lira maaş alıyorum.
altı bin üç yüz lira kaç lira kira veriyorsun?
Ben kira ailemle beraber yaşıyorum. Bir buçuk milyar kira veriyorum. Ben Balıkesir'de yaşıyorum. Buraya gezmeye geldim.
Ha, bir buçuk milyar kira veriyorsun.
Evet.
altı bin üç yüz lirayla geçinebiliyor musun?
Geçiniyorum. Annemin de emekli maaşı var. Geçiniyorum.
Geçiniyorsun.
Aynen geçiniyorum. Öyle hiçbir iş.
Çocuk, çocuk falan okuyor mu?
Okuyor. yedi yaşında da bir kızım var. Hiçbir ihtiyacı da eksik değil.
Allah bağışlasın.
Eşin de annen yanında mı? Eşinle beraber mi annen yanında?
Yok, eşimle ayrıyız biz. Benle annem bir de kızım.
Peki çocuk okula gidiyor mu?
Gidiyor. İkinci sınıfa gidiyor.
İhtiyaçlarını karşılayabiliyorsunuz.
Karşılıyorum.
Sen neden ayrı kirada kalmıyorsun? Neden ayrı kirada kalmıyorsun?
Annem tek başıma. Babam vefat etti, annemle beraber yaşıyoruz.
Hayır, birlikte olsa yaşayabilir misin? Hesabını yap. Birlikte olsa yaşayabilir misin?
Kimle birlikte olsun?
Eşin.
Hayır, annen mesela senin eşin var, çocuğun var.
Tamam.
O parayla kirada yaşayabilir misin? Çocuğun
Vallahi ben orada yaşıyorum.
Yaşanıyor abi.
Bu yerleşim yerine göre değişiyor. Mesela İstanbul'u lüks buldukları zaman mesela havaalanına gidiyor. Normalde markette aldığın üç liralık suyu havaalanında on liraya alıyor.
e bu millet neden ağlıyor? Lan millet niye ağlıyor?
İşte bundan alıyor. Bak marketten sen bu suyu üç liraya alıyorken havaalanından niye on liraya alıyorsun?
Havalandan almıyor canım. Buradaki insanlar havalana gidip almıyor ki. Şimdi o bambaşka bir şey.
Yok misal diyorum hani şimdi orada
Şimdi burada üç liraya su mu kaldı?
Şimdi
üç liraya su kaldı mı?
marketlerde hala üç lira.
üç liraya su kalmadı.
Ben burada da üç liraya alıyorum.
beş, beş liraya aldım ben aldım.
Ben az önce de aldım üç lira.
Yok bakkalda iki buçuk abla.
Hangi bakkalda?
Bak.
iki buçuk üç lira.
Gel abla tarla başına iki bakkalda iki buçuk.
Yani şimdi bana şimdi Balıkesir'de suyu iki lira markette. Misal burada üç lira, havaalanında on lira.
O zaman ülkede
E bu suyun değeri mi artıyor yani bu değişik su mu oluyor? Farklı bir su mu oluyor?
tabii tabii bak ben biraz önce ayakkabıya gittim bakın Skins'in. Avrupa ile aynı fiyat. Ben Belçika'da yaşıyorum. Aynı fiyat. Hayır hayır. Ee, ayakkabı montlardan bahsediyor. Aynı fiyat. Dedim neden aynı fiyat? O zaman bana buracağız diyor. Ben sabahtan beri gezdim almadım. Almadım. Neden? A-
Peki hangi mağazaya baktın abi?
a- şeye baktım, Nike'a baktım. Adidas'a baktım, Sneakers'a baktım. Bütçeme göre baktım. Bu benim bütçem. Ama baktım Avrupa'dan, Avrupa ile aynı
Tabii.
Yani şimdi
fiyat. Şimdi Avrupa'daki insanın geliriyle buranınki bir değil. Ben üzülüyorum ülkeme bak, euro çıkıyor vallahi üzülüyorum.
Niye bir değil abi mesela?
Ya ben de üzülüyorum şimdi diyorum ya şimdi insanlar kendileri fırsatçılık yapıyor.
Abicim maliyetiniz yüksek. Maliyet yüksek.
E buranın da maliyeti yüksek olsun abi.
Buranın maliyeti yüksek.
Buranın maliyeti yüksek.
Bak fındık bak. Avrupa'da ben liman bölgesindeyim. Dünyaca tanınan bir e, liman bölgesidir. Fransa'dan suyu getirmiş kanalı, sanayiyi gemilerle, konteynerlarla fındığı üret adam buradan altı yüz kilometre ileriye konteynerla gidiyor. Tren sistemiyle gidiyor. Bak o da mazotu Arap ülkelerinden getiriyor. Daha uzak, size daha yakın. Siz daha ucuz almanız lazım. Aslında ucuz alıyorsunuz. Devletin korkunç bir vergisiyle, arabada korkunç bir vergiyle. Demin arkadaş dedi ya otuza elli yazıyor. O da devletin sorunu. Kontrol edeceksin kardeş. Bu esnafın, çünkü burada her bütün dükkanlardan bak abicim devletin görevi.
Herkes galeride satmıyor ki arabayı.
Bak şu adam domates satıyor. Şu da domates satıyor. O beş liraya satarken bu elli sente nasıl satabilir? Devlet bir gelecek mi soracak buna.
Bak diyorum ya herkes şimdi bu arabayı arabayı mesela herkes galeride satmıyor.
Sen elli sente arabada öyle ama. Ha, öyle değil.
Ama her yerde böyle ki. Her...
Hayır her yer. Abi, vergiye değil ki herkes vergi kaçırıyor. Ben ev aldım. Ne söyleyeyim? Bir buçuk e, trilyon ev aldım. Kaçta gösterdik biliyor musun? Sence? Sen de biliyorsun bunu. iki yüz T L. Ya böyle bir şey var mı? Bunu devlet mekanizması. Sen Avrupa'ya gel. Şu evi, bak şu evi, bak bak abicim devlet devlet.
Benim benim az önce bahsettiğim şey de buydu zaten.
Bu mekanizmayı devlet oluşturur. Şu evi sen bir buçuğa al. Devlet buradan kazanacak. E devlet kontrol etmezse ve vergi verenlere bakın hep zengin, e, fakirler vergi veriyor. Niye senin annen utanıyor kapıya bir e, icraya gelecek, memur gelecek diye vergisini ödemese. Ha Demirören orada ya.
La kardeşim benim bildiğim bak gülmeyin gençler, siz, sizin ülkeniz bu bak yani şimdi anne babanın sayesinde otel gibi kullanıyorsunuz, elektrik ödemiyorsunuz, su ödemiyorsunuz, gaz ödemiyorsunuz, kira ödemiyorsunuz.
Yo abi ben o anlamda gülmüyorum.
Ama bir gün gelecek evleneceksiniz. Ha ama nasıl ödeyeceksin? Senin geleceğini çaldılar. Borçlusun sen.
Ben de ödüyorum abi.
Çaldılar abi.
Borçlusun abi.
Biz de onu diyoruz işte abi.
Borçlusun. Bak bak. Sedat Peker'i izliyorsunuz değil mi? Herkes izliyor. Suç örgütü bir eleman geçiyor değil mi? Mafya babası.
İki gözümdür Sedat Peker, iki göz.
Benim bildiğim, ben de takdir ediyorum. Hiç sevmediğim bir adamdı, şimdi takdir ediyorum. Neden biliyor musun? Benim bildiğim devlet suçluyu yakalar ama Sedat Peker devleti yakalıyor. Öyle değil işte. Adam ya Demirören ya. Trilyonları götürmüş ya. Zaten kimin parası? Senin paran. Senin do- yani senin çocuğun parası hakkı o ya. Senin çocuğun hakkı kardeşim. Ne yapıyorlar biliyor musun bu ülkede? Ben çok samimi üzülüyorum ülkeme. Bak euro çıkıyor üzülüyorum. Senin çocuğun şurasını sıkıyor. Ağzına attığı o lokmayı yeme bu Demirörenler gibileri alıyor. Benim çocuğum daha lüks yaşasın diyor. Siz ne?
Peki gençler, özür dilerim. Beklentiniz nedir sizin?
Cumhurbaşkanının değişmesi.
Neden?
Çünkü yönetemiyor. Harbi yönetemiyor.
Tek adam olmaz abi.
Neyi yönetemiyor?
Tek adam değil, onun da çok adamları var.
Ülkeyi yönetemiyor.
Sadece
Burada
Yani ne
Cumhurbaşkanından değil
yabancı
Dünyada var mı?
eksiklik görüyorsunuz da
burada yabancı insanlar rahat gezebiliyorsa biz rahat gezemiyorsak nasıl?
Dünyada var mı? Nasıl yani abi? Tek adam ülkede ne istiyorsa dediği olan tek insan
abi. Yok abi.
neden rahat gezemiyorsunuz?
Öyle bir şey yok.
Neden?
yanlış.
Çünkü ekonomi çok kötü. Türkiye'nin ekonomisi çok kötü.
Çok kötü.
Yabancılar mesela buraya geliyor, rahat gibi.